Burası Elderek Camii. Diğer adıyla Keramettin Camii. Tabi geçmiş bir hikayesi var. Haliyle bakımsız, ara sıra işte temizliyor vatandaşlar. Başka da bir şey yok yani. Özel bir yatırım alınmış değil. Namaz kılınmıyor artık. Gariptir ki burada imamlık yapanların çoğu ne yazık ki erken vakitleri dolmuş. Öyle diyorlar. Burası şu gördüğünüz alan, yol. Eskiden mezarlıktı. Yani gariban mezarlığıydı. Bütün kafatasları dahi üstte olurdu. O dönemlerde bayağı böyle perişan. Tarih olaraktan bilinen keskin bir şey yok. Yalnız küçük bir hikaye var. Kapı kilitli. İçerisini bilmiyorum, camdan çekebilme imkanım var mı? Eskiden burada, ya buralar mezarlıktı. Şu, şu an gördüğümüz yerler mezarlıktı. Hiç alanı ne kadar görüyor bilmiyorum. Şimdi sağ tarafta bu hutbede e, karaca boynuzu vardı. Benim çocukluk yıllarımda. Bildiğiniz karaca'nın boynuzu vardı orada. Tabii sonradan bazı hırsızlık olayları falan olunca perişanlık oldu burada. Merkez. Burası o dönemin göç yeri ve konaklama yeri. Şu gördüğünüz alanda, şuralarda falan e, evler vardı. Yani ev yerleri vardı benim çocukluğumda.
Şu elektrik direğinin ilerisinde. Benim çocukluk yıllarımda. Bu tarafta da vardı. Fakat şuralarda vardı. Tabi onları ev olaraktan bilmiyoruz. Buradan biz okula geri giderdik. Okul karşıda tam cami minaresinin olduğu yerde güneş geldiği için şimdi video çekimi değil. Şimdi de böyle. Hikayesi uzun. Tarih bilinmiyor. Tarihi bilinme şeyi sade Musa Paşaoğulları'nın Musa Kırı'na geldiği ve oradan buraya gelmeleriyle teyit olunuyor. Başka da yok.